Türkiye'deki basılan paranın da %90'ını bankalar basıyor. Nasıl basıyor dostlarım? Örnek veriyorum ve işte bunlar dijital para. Şimdi bankaya ben Uğur Akar olarak gittim. 100 birim para yatırdım. Dostlar o 100 birim paranın zorunlu karşılık oranı diye bir oran var. Yani Merkez Bankası diyor ki biri sana 100 birim para getirdiyse 10 birimini bende sakla. 10 birimini ben bankadan saklıyorum. Geriye kaldı 90 birimi. Bu 90 birimi banka başka bir kişiye kredi olarak veriyor. Bitmedi dostlar. İşte burada banka para basmaya başlıyor. Ne yapıyor biliyor musunuz? Bu 90 birimi de diyelim ki Ömer'e kredi olarak verdi. Ömer de gidiyor bir araba alıyor. Araba aldık işte o 90 birim parayı aynı bankaya yatırıyor. Banka bu kez diyor ki 90 birim para geldi. Aslında onu kredi olarak banka ilk başta vermişti. Ama artık şekli değişti. Bu kez kredi olarak değil, Ömer'in araba aldığı adam bunu mevduat hesabına mevduat olarak yatırdı. Aynı banka kredi verdiği paranın 90 birim ya, gene Merkez Banka'ya 9 birimi veriyor. Bir teminat. 9 birimini veriyor. Geriye kaldı 81 birim. Bu 81 birimi banka kredi olarak tekrar bir başka kişiye veriyor. O tekrar kişi tekrar bankalarda finansal sistemde değerlendiriyor. 80 birimin örnek veriyorum dönüyor dolaşıyor. Gene bankaya geliyor 80 birim. Banka 3. verdiği krediyi tekrar kredi olarak veriyor. Banka ne yapıyor? 80'in %10'u zorunlu karşılık olanın %10 olduğunu düşünüyorum. 8 birimini veriyor. 72 birimini tekrar kredi veriyor. Dostlar aynı krediyi verdi geldi. Tekrar onu mevduat gibi yani hesabına yatır verdi verdi. İşte dostlar bu dijital para basımı. Bankalar böyle para basıyor. O yüzden dünyada hiçbir zaman enflasyon düşmüyor. Türkiye'de o zaman hiçbir zaman enflasyon düşmüyor. Örnek veriyorum 100 birim paranın sadece 6 birimi basıyor. Geriye kalan 94 birimini işte bankalar böyle yaratıyor dostlar. Dünyada enflasyon düşecek mi? Kısa vadede belki yavaşlıyor. Ama uzun vadede dostlar her zaman enflasyon artacak. Çünkü dünyada para arzı dostlar %10 artıyor.